Taze sıcak sıcak fırından yeni çıktı. Son dakika. İtalya'da bir felaket yaşandı. Anlaşılmıyor. İtalya'da drone, cıvaki pukpare, kumcumuru doğurun sakını başlayan esmida. Sta galleggiando a 300 metri da ter. Uzmanlar radyanitten Radyanit güç programı ile dünyanın Daha enerji üretiminin dörtte üçünden fazlasını evet. karşılayan Kingdom felaketle ilgili tüm suçlamaları reddetti. Olay yerindeki kimliği belirlenemeyen iki radyant hakkında bilgisi olanların bildiklerini paylaşması isteniyor. <laughs> Ha bak. Taret böyle olsa ne komik olur lan. Tebrikler. Sonunda gelebildiniz. Çatışma sinyalleri alıyorum. <laughs> Farkı buldun mu? Evet buldum. Fena ha. Üf! Şey, hazır ol. Ben doğuştan hazırım. Bu tarafta. Bu Kemal değil mi? Ne yapıyorum? Hey, şuna bak. Ortamdaki radyaneti topluyor. Nasıl durduracağız? Uğraşıyorum. Isı sinyalini güçlendirmek için radyozu gerekli. Bayfur <laughs> aynen. Ben hallederim. Yalnız solda kutular var. Sizin yeni istiyor. güncelleme mi acaba? Aha. Hayda. Bak, Yürü be Pelin. Çok sağ ol. Yürü sen. Aha yeni ajan. Yeni ajan. Onlarımız kim? Bu yeni Eşen ajan mı? Yukarı. O da Phoenix. Eee bu ne alır Spider-Man gibi. <laughs> i̇şte diğerlerinin şeklini alan <laughs> Yüzünün halini görsene o O değil. şeyip shifter kanka, şeyip shifter. Oo. Oh. Ne oldu ya? Hadi. Kanka nerf'le bakayım ondan vuramaz. Güç kaynağı bulabildin mi? Burada. E başlasana o zaman. Kemal işte bu tam <laughs> Kemal ya. Ya gücü yetmiyor. Aşırı ısıtılması gerekiyor. <laughs> La patlayacak <laughs> bomba. <bunda. gülüyor> <laughs> Açıkçası işe yarayacağını düşünmüyordum. Harbi mi? O zaman bir dahakine bize de söyle bir zahmet. Bölge güvende. Eve dönüyoruz. Bizim ihtiyar mı Söyle bu sefer cevap istiyorum. Senin sıkıntın ne ya? Hallettik işte. TNX ufak bir yüzleşme yaşadıklarında... Tekstler bir tık. ...ve radyanetimizi neden istiyorlar? Brimstone'la konuşacağım. Öğrenmenin vakti geldi. Olan tay araca mı geliyor? Bir şey Bence güzel olmuş ya. Bence güzel de. olmuş. Sen... Aha aha bro. <laughs> <laughs> Yok ya. İşi batıran sensin. Hadi Bezet. Senin işin kolaydı tabii. Artık koca ekipler gönderiyorlar. Biz de öyle yapacağız. Valorant 2 çıkıyormuş kanka. Valorant 2, Apex. Aynı salma değil mi? mi? Kopya yani. Sırf maf olsun <laughs> ya. 5 VS 5 mi geliyor yoksa semi? <laughs> <laughs> İlginç yani yeni charlayla ilgili bir şey koyarlardı, değil mi? Hiçbir şey koymamışlar. Ben de onu bekledim. O bind'e ben çok takıldım. Yeni güncelleme bir şey mi gelecek acaba? Fringe'e kaçmış galiba paralel evren falan. Dimension mu değiştirecekler? Ne olacak? Birinci sene ne diziydi be. 100 Finç bölüm... gerçekten çok güzel diziydi kanka ama yarrak gibi bitirdiler yani sonunu. Evet. 100 bölüm yüzü de akıcı yani Aa, böyle bak, kanka. Buraya da veriyorlar. İzledik biz tamam şunu izleyelim. <laughs>